Sayın Başkan?
Şimdi tabii biz bunu defalarca tartıştık, tartışmaya devam ediyoruz. Bir kere şuradan ifade etmem gerekir ki ilçe belediyesinin altyapı yatırımları ile ilgili hiçbir sorumluluğu yoktur. Deminki saymış olduğunuz. Ne elektrik hattıyla, ne gaz hattıyla, ne su hattıyla, ne kanalizasyon hattıyla, ne data hattıyla hiçbiriyle bizim alakamız yoktur. Biz bir yerde yapılaşma olmuşsa, parselasyon gerçekleşmişse öncelikli olarak bir kere vatandaşın acil ihtiyaçlarının gidebilmesi adına elektrik, su ve elektriğe çekilmiş, elektrik, su ve kanalizasyonu çekilmişse buraya bir kere hemen bir asfalt yapma zorunluluğumuz var. Çünkü bu insanın oturduğu bu eve bir şekilde ulaşması lazım. Ve çamurun içinde olmaması lazım. Daha sonra bunun üzerine deminki saymış olduğumuz gazdı, işte data hattıydı, telefon hattıydı girince bu sefer bu altyapı mahvoluyor. Tabii bunu döndürüp döndürüp bir daha söylemek belki hoş değil ancak bunların hepsinin bütçesi ayrı kuruluşlar. Yani her biri özelleştirmeye tabi olmuş veya kamu kuruluşunun diğer taraftan bağlı kuruluşu olarak görev yapan, ticari maksatla çalışan müesseseler olabilir.
Evet, diyor bütçeleri ayrı.
Hepsinin bütçesi ayrı. E herkesin aynı anda yatırım yapabilecek finansal imkanının olup olmadığını tartışmak lazım. Bakın iki senedir Gaziantep'te Dünya Bankası kredisiyle elektrik hatlarının yer altına alınması söz konusuydu. Fakat müteahhit bugün bildiğim kadarıyla geçen TEDAŞ müessese müdürümüzün bahsettiği kadarıyla günlük on bin T L ceza ödemesine rağmen inşaat şey işini hızlandırmaya çalışıyor ama hala on bin T L ceza ödüyor fakat işi bitiremiyor. Böyle bir uygulamada sizin yaptırımınız pek mümkün olmuyor. Bunun bir tek çözümü var. AYKOME dediğimiz Altyapı Koordinasyon Merkezi'nin bütçeli olarak çalışması. Şu anda böyle bir komisyon var. Altyapı Koordinasyon Merkezi. Altyapı Koordinasyon Merkezi'nde bütün kuruluşlar var. Tamam da ben size şunu yapın dedim. Kaynağınız yoksa nasıl yapacaksınız?
Bütçem yoksa yapamayacağım.
Ama altyapı kuruluşlarının hepsinin ortak bir bütçesi oluşturulup bir yerde yapılanma olacaksa onun üzerinden bunun yapılması lazım. Tabii bunun aslında yıllardan beri yapılan yanlışların üst üste binmesiyle doğru orantılı. Eğer bir yer tam manasıyla imara açılmış olsa, parça parça değil de bir bütün olarak on sekiz uygulaması yapılarak bütün yollar terk edilmiş olsa, altyapı kuruluşları da hemen yatırım planlarını alarak oralara inkişaf etmeden adım adım bunu hazırlasa vatandaştan önce hizmet hazır olur. Ama geçmiş dönemde maalesef parça parça parselasyonlar yapılınca, örnek yolun bir kısmı uygulaması yapılmış, yola terk edilmiş. Ondan sonraki tarla ham duruyor. Ondan sonra uygulama yapılmış. Bir var bir yok gibi düşünürseniz siz bu yolun içerisinden bu hattı nasıl geçirebilirsiniz? Geçiremezsiniz. O zaman bu sıkıntılar yaşanıyordu.
Bundan sonraki süreçte bunun olmaması adına hep söylediğimiz on sekiz maddesi uygulayarak yolların ve sosyal donatıların bir an önce terk edilip altyapı kuruluşlarına teslim edilmesi lazım. Burada altyapı kuruluşlarına suç fazla da bulmamak lazım. Belediye olarak biz eğer bunların sadeleştirmesini yaparak, yani terkinlerini yapıp yolu net bir şekilde eğer baştan teslim etmiş olsak altyapı kuruluşu ona göre gelir yapar. Sen ayrı, o ayrı, diğeri ayrı yapınca şimdiye kadar bu maalesef aksaklık olmuş. Birbirimizle senkronize çalışma zorunluluğumuz var. Ha, bunlar biz şikayet merci de değiliz, çözüm mercisiyiz. Onun için yine bu şartlar altında dahi olsa kurumlarla maksimum düzeyde ilişkilerimizi götürüyoruz. TEDAŞ'ıyla da, Gazdaş'ıyla da. Mesela Eski Dürük Caddesi'nde biz komple hat yeniledik. Gazdaş yan bağlantıları, yani evlerin bağlantılarını çekmemişti. Dedik ki arkadaş biz bu asfaltı sıfır yapacağız. Sen yarın bu ev bağlantıları için hat çekeceksin. Buradaki vatandaş bugün olmazsa senden yarın bunu alacak. Hemen şunların yan bağlantılarını çek. Biz asfaltımızı yapalım. Ondan sonra sana ne zaman abonelik müracaatı bulunursa kaldırımın içerisinden çek, bağla. Hesap ettiler. Şu kadar bir yatırım gidecek. Ama bunun mutlak surette yapılması lazım. Çünkü eğer onu öyle yapmasalardı biz her eşlikleri yere misli misli cezayı artırarak kendilerden o yolun parasını alacaktık. Parayı almak da bir şey ifade etmiyor. Kimden alırsanız alın. Bu kaynağın hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin kaynakları. Yani bu ülkede üretilen değerleri yeniden alıyorsunuz. Onun için herkesin parası milletin parası olarak düşünüyoruz. Dengeli bir şekilde harcamak adına bu konuda hassasiyetimizi bundan sonra daha farklı bir boyutta devam ettireceğiz.
Yani bu anlamda.